Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun beklentinin altında kalmasının kısa vadede rahatlama sağladığını, Trump'ın tarifelerinin enflasyon üzerinde uzun vadeli baskılar oluşturması bekleniyor. Altın tüm bu risklerle güvenli liman talebiyle gücünü koruyor. Küresel piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın korumacı ticari tutumuna yönelik endişelerle yön arayışa devam ediyor. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Onur Canbal, küresel piyasalara ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun beklentilerin altında kalmasının ardından piyasaların bir nebze rahatladığını belirten Bal, enflasyonun düşüşünün geçici olup olmayacağını ise önümüzdeki aylarda görüleceğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde eski Başkan Donald Trump'ın uyguladığı korumacı ticaret politikalarının enflasyon üzerindeki etkisinin henüz tam olarak görülmediğini belirten Onur Canbal, Trump'ın uyguladığı tarifeler, zaman zaman yeni tarifeler ve belirli muafiyetler açıklanmakta, bu da piyasalarda belirsizliğe yol açıyor. Ancak şu an için enflasyon üzerindeki etkilerini görmek mümkün değil. Nisan ayından sonra açıklanacak veriler bu konuda daha fazla bilgi verecektir, dedi. Bal, tarifelerin fiyat artışlarına neden olma riski taşıdığını ve enflasyon üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşturabileceğini söyledi. Bununla birlikte, dünkü Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisinin beklentilerin altında kalmasının piyasalara kısa vadeli bir nefes aldırdığını ifade etti. Onur Canbal, piyasaların bu yıl içerisinde 3 faiz indirimi beklediğini ve enflasyon verisinin bu beklentilerin korunmasına yardımcı olduğunu belirtti. Fed'in önümüzdeki hafta gerçekleştireceği toplantıda faizlerde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Ancak bu toplantı, üyelerin projeksiyonları ve Başkan Jerome Powell'ın açıklamaları açısından kritik önem taşıyor. Piyasalar, Haziran ayında ilk faiz indiriminin yapılmasını ve ardından Eylül ile Kasım Aralık'ta diğer indirimlerin gerçekleşmesini öngörüyor, şeklinde konuştu. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Onur Canbal, altının 2025 yılına güçlü bir başlangıç yaptığını ve güvenli liman talebinin altın fiyatlarını desteklendiğini vurguladı. Son dönemdeki dalgalı piyasa koşullarına rağmen, altının özellikle Amerika Birleşik Devletleri borsalarını baskılayan resesyon korkularından faydalandığını görüyoruz. Altın, 2900 dolar seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor, dedi. Altının teknik seviyeleri hakkında da açıklamalarda bulunan Bal, 2953 dolar seviyesinin güçlü bir direnç noktası olduğunu, bu seviyenin aşılması durumunda altının ivme kazanabileceğini söyledi. Bununla birlikte, 3000 dolar seviyesinin psikolojik önem taşıdığını belirten Bal, bu seviyenin aşılması halinde altın fiyatlarının daha güçlü bir hareket sergileyebileceğini ifade etti. Bal, yılın kalan kısmı için altının pozitif performans göstermesini beklediklerini, ancak Ocak ve Şubat aylarındaki güçlü performansın ardından bir süreliğine düzeltme hareketleri yaşanabileceğini de sözlerine ekledi. Vatandaşların yatırım olarak ilk tercihleri arasında altın yer alıyor. Son zamanlarda TL'nin değer kaybetmesiyle parasını değerlendirmek isteyenler altına yöneldi. Yatırım aracı olarak altın son zamanların en çok kazandıranı olsa da son günlerde yaşanan düşüş vatandaşları korkuttu. Altına yatırım yapanlar ne paniklerken uyarılar da İslam Memiş'ten geldi.
Vatandaşların altın yatırımı devam ederken İslam Memiş, ons altın açıklanacak olan enflasyon verisinin ardından kendine yeni bir yön belirleyecek. Biz 2 aydır ons altın için dolarda beklemeye devam ediyoruz. Ne zaman ki bizim dediğimiz seviyelere gelir, o zaman alış için harekete geçeriz dedi. İslam Memiş, gram altında yükselişin başlayacağını duyuran İslam Memiş, Şubat'ta 3565 liraya yükselen gram altın haftayı 3477 lira seviyesinden tamamlamıştı. Ons nedenli 3500 liraya yükselebilir. Ancak 3400 liranın altına sarkmasını bekliyorum. 2 hafta önce %50 alım yapanlar Mart'ta diğer %50 alımını tamamlayabilir. Çünkü Nisan itibariyle tekrar yükselişin başlamasını bekliyorum ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz akşam küresel piyasalarda yaşanan sert düşüşler sonrası piyasalardaki boşluklar yavaş yavaş dolarken, yatırımcılar endişeli bir bekleyiş içine girdi. Sert düşüşlerin ardından altın ve kripto paralar dahil birçok yatırım aracı büyük değer kaybı yaşarken, borsalar ciddi oranda geriledi. Ekonomist İslam Memiş, geçtiğimiz Kasım ayında uyardığı kusursuz fırtınanın Aralık'ta başladığını ve Mart ayına kadar süreceğini hatırlatarak, şu an yaşananları bu sürecin yalnızca bir fragmanı olarak değerlendirdi. Amerikan borsalarında 2 gün önce 1.75 trilyon dolarlık para kaybı yaşandı. Dow Jones 2.8, S&P 500 2.75, Nasdaq %4 değer kaybetti. Kripto piyasasında da benzer bir düşüş gözlendi. Bitcoin 76.578 dolara, Ethereum ise 1900 dolara kadar geriledi. Dolar endeksi ise 103.30 seviyesine kadar düştü. Memiş, bu kadar kısa sürede yaşanan düşüşlerin sağlıklı olmadığını belirterek, önümüzdeki dönemde tepki alımlarının görülebileceğini ifade etti. Son bir ay içinde Amerikan piyasalarından 4 trilyon dolar silinirken, kripto para piyasasında 850 milyar dolar kayıp yaşandı. Memiş, kusursuz fırtınayı anlatırken, daha ne kadar doların silinmesini bekliyordunuz, diyerek sürecin devam edeceğine işaret etti. Amerika'daki borç krizi ve Trump'ın söylemlerinin piyasaları daha da belirsiz bir sürece sürükleyeceğini belirtti. Memiş, Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 10.500 puan seviyesinde hareket ederken, kısa vadede 1610-650 seviyelerine dikkat edilmesi gerektiği vurguladı. Dolar Türk Lirası 36.58 seviyesinde baskılanırken, Euro dolar paritesi 1.09 seviyesini gördü. Memiş, yatırımcıların Euro'dan çıkış yaparak dolara yöneldiğini ve bunun mantıklı bir karar olduğunu belirtti. Ons altın 2920 dolar seviyesinde bulunurken, gram altın 3482 Türk Lirası seviyesinde dalgalanıyor. Memiş, ons altın yatırımcılarına şimdilik uzak durmalarını önerirken, gram altın yatırımcılarına ise almaya devam edin, nakit ihtiyacınız yoksa bozmayın tavsiyesinde bulundu. Bitcoin 80.762 dolar seviyesinde tepki alımlarıyla yükselirken, Memiş 85.500 dolar seviyesinden pozisyon aldığını ve 104.000 dolar seviyesini beklediğini belirtti. Kripto piyasasında kısa vadede dalgalanmalar yaşanabileceğini vurgulayan Memiş, Uzun vadeli yatırımcıların paniğe kapılmaması gerektiğini söyledi. Son olarak yatırımcılara temkinli olmaları gerektiğini hatırlatan İslam Memiş, piyasaların dalgalı seyrinin devam edeceğini ve yatırım kararlarının bilinçli bir şekilde alınması gerektiğini ifade etti. Sabah gazetesine yaptığı açıklamalarında İslam Memiş, fiziki altınların yeni dünya düzeninde olmayacağını söyledi. İslam Memiş yaptığı açıklamasında, fiziki altınlarınıza sahip çıkın. Fiziki altına dokunup istediğimiz kadar alabilen son nesil biziz. Dünyadaki altın miktarı, 3 olimpik havuzu ancak doldurur, başka yok. Bu kadar altını konuşuyoruz. Yeni dünya sisteminde nakitsiz bir toplum istenildiği için insanların servet sahibi olması ve sınırlı varlıklardan uzaklaşması amacıyla çeşitli tedbirler alıyor. 2050'ye kadar dünyadaki tüm altın madenleri tükenecek. Torunlarımız altınları sadece müzelerde görebilecek dedi. Altın piyasası yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi olan altın fiyatlarına ilişkin detaylar vatandaşlar tarafından merakla araştırılmaya başlandı. Arama motorları üzerinde altın fiyatları yükselecek mi, ne zaman yükselecek sorusunun yanıtı araştırma konusu oldu. Peki altın fiyatları yükselecek mi? Altın fiyatları ne kadar olacak? Altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından merakla araştırılmaya devam ediliyor. Vatandaşlar, altın yükselecek mi sorusunun cevabını ararken, altın ve para piyasaları uzmanı Nasri amcalardan çarpıcı bir tahmin geldi. Ons altının kısa sürede toparlanarak yeniden yukarı yönlü hareket edeceğini öngören uzman, şu anda ons altın 2900 dolar seviyelerinde bulunuyor. Önümüzdeki dönemde ons fiyatının 3000 doların üzerine çıkmasını bekliyoruz. Buna bağlı olarak gram altının da 4000 Türk lirası seviyelerine ulaşacağına inanıyorum dedi. Gram altın fiyatlarındaki dalgalanmalar, yatırımcıların kafasını karıştırmaya devam ediyor. Yıla hızlı bir yükselişle başlayan altın, ara ara düşüşler yaşasa da son dönemde yeniden yükselişe geçti. 13 Mart 2025 saat 15.41 itibarıyla gram altın 3469 Türk Lirası, kapalı çarşıda ise 3501 Türk Lirası seviyesinde seyrediyor. Ons altın ise 2943 dolar bandında işlem görüyor. Peki, altın fiyatları nereye gidiyor? CNN Türk yayınında konuşan finans analisti İslam Memiş, altınla ilgili merak edilen soruları yanıtladı ve yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Memiş, altındaki son yükselişin nedenlerini şu sözlerle açıkladı. Bu hafta küresel piyasalar için kritik bir haftaydı. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi açıklandı ve beklentilerin altında I2.9 yerine I2.8 geldi. Bu, altın fiyatlarını destekledi. Ons altın yaklaşık 30 dolar, gram altın ise 35 Türk lirası yükseldi. 2965 dolar zirve seviyesiydi. Bu seviyeye yaklaştık. Haftayı yükselişle tamamlayacak gibi duruyor.
Altının gelecekteki yönüne dair tahminlerini paylaşan Memiş, orta ve uzun vadede yükseliş beklentimiz sürüyor. Yılın ikinci yarısında ons altında 3050-3080 dolar, gram altında ise 4000-4500 Türk Lirası seviyelerini öngörüyoruz. Ancak kısa vadede ons altında teknik boşluklar var. 2800 dolar ve altı mümkün. Bu düşüşler, Rusya-Ukrayna barış haberleri veya Trump'ın vergi tehditleriyle ilgili iyimser açıklamalarla tetiklenebilir. Altının sağlıklı yükselmesi için düzeltmeye ihtiyacı var. Ons ve gram altını ayrı ayrı değerlendirmek gerek, dedi.